Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Suriye'de yeni cephe açılıyor. Türkiye düşman çemberinde. Koalisyon güçleri Suriye'nin Dera, Suveyda ve Kuneytra şehirlerine yoğun silah, cephane ve savaşçı sevk ediyor. Ürdün sınırında bulunan Al-Tanf'ı ana üs olarak kullanan koalisyon güçleri, güneyde açılacak cephe için otuz bin kişilik yeni bir ordu kuruyor. Bölgedeki isimler, Dürzilerin ilk kez fiili olarak dahil olacağı savaşla ilgili Rukban kampında, Al-Tanf'tan Megavir Es-Savra, Suveyda'dan El-Balus ve Dera'dan Şehit Aldun Ez-Zaobi grubu başta olmak üzere birçok muhalif yapının katıldığı toplantıda müşterek operasyon odası kuruldu. Bölgede geniş çaplı bir savaş hazırlığının yapıldığı belirtilen muhalifler, yeni tugayların kurulduğunu aktardı. Dera Kunaytra Suveyda tank hattında Esad ve İran güçlerini hedef alacak saldırılara Suveyda'da bulunan Dürziler de destek verecek. Koalisyon güçleri bunun yanında Suriye'nin farklı bölgelerdeki silahlı gruplara da bölgede birlikte savaşalım teklifi götürdü. A B D öncülüğündeki koalisyon temsilcileri Suriyeli muhalif savaşçılara bin yüz dolar maaş vaadinde bulundu. En düşük rütbeli komutana teklif edilen ücretse aylık iki bin dolar. Suriye içerisinden ve Suriye dışında yaşayıp koalisyonun teklifini kabul eden muhalif asker ve subaylar Ürdün üzerinden bölgeye taşınıyor. A B D ve müttefikleri Rukban'da yapılan toplantıda bölgenin sekiz ila on dört aylık süreçte rejim ve İran güçlerinden temizlenebileceğini belirtti. Pentagon ve C I A temsilcilerinin katıldığı toplantıda ilk defa özerklik ifadesi telaffuz edildi ve Suveyda, Kuneytra, Dera aksının özerk yapı olarak tanınacağı belirtildi. Muhalifler, koalisyon kanadının kendilerine ihtiyaç duyacakları tüm silah, cephane ve zırhlı araç ve diğer gereksinimlerin listelenmesini istedikleri bilgisini paylaştı. Özerklik vaadiyle birlikte bir diğer çarpıcı taahhütse muhaliflere uçak savar verileceğinin iletilmesi oldu. Dera Tenef Süveyda askısında koalisyon merkezi gelişmelere paralel bir diğer çarpıcı olaysa Rusya'nın Şam ve çevresinde konuştuğu S üç yüz füzelerini sökmesi oldu. İsrailli Image International isimli şirket, sökülen füzelere ait görüntüleri yayınladı. Füzelerin Tartus limanında bir Rus gemisine yüklendiği ve Novorossiysk'e gitmek üzere yola çıktığı öğrenildi. Rusya S üç yüz füzelerini iki bin on sekiz yılında bölgeye taşımış ve rejim güçlerinin hizmetine ücretsiz olarak vermişti. Rus kaynaklar taşıma işleminin Ukrayna Savaşı'ndaki hava savunma ağını güçlendirmesi amaçlı olduğunu savunurken, Arap uzmanlar bu kararın alınmasında İsrail ve A B D Başkanı'nın etkin olduğu iddiasını dillendiriyor. Rus hava savunma sistemlerinin sökülmesi diğer yandan Dera, Suveyda ve Kuneytra'da yapılacak savaşa İsrail'in de hava desteği verileceği şeklinde yorumlanıyor. A B D ve müttefiklerinin güneydeki savaş hazırlığı sürerken, Şam rejimi Çin'den elli insansız hava aracı aldı. Ulaşılan bilgilere göre Tartus limanına Çin'den gelen toplam insansız hava aracı sayısı yüz elli. Bu araçlardan ellisi Yemen'deki Husilere, ellisi Hizbullah'a ve geri kalan ellisi SİHA İHA ise Esad rejimine verilecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.